Sevgili çocuklar merhaba. Bu dersimizde sizlerle kesirlerde toplama işlemini öğreneceğiz. Örnekler çözerek anlatmaya çalışacağım. Ekrandaki örneğimizle başlayalım. Ekrandaki ilk örneğimizde çocuklar iki bölü üç kesri ile bir bölü üç kesrini toplamamız isteniyor bizden. Yapmamız gereken ilk şey kesir çizgimizi çizdikten sonra paydalarımıza bakmak. Paydalarımız eşit. Paydalarımız eşit olduğu için yapacağımız tek şey var. Payları toplamak. Birinci kesrimizin payında iki, ikinci kesrimizin payında bir var. iki ile biri toplarız, üç eder. Paydayı aynen yazarız. Paydamızda da üç var. Sonucumuzu üç bölü üç bulduk. üç bölü üç, bir eder çocuklar. Burada dikkat etmemiz gereken kural paydalarımızın eşit olup olmadığıdır. Zaten dördüncü sınıf müfredatında paydalar daima eşit olarak karşımıza çıkacaktır. Paydaların eşit olmadığı durumda bizlerin yapması gereken paydaları eşitlemektir. Ki o da beşinci ve altıncı sınıf konusudur çocuklar. Sıradaki örneğimize geçelim. bir bölü altı artı dört bölü altı. Gördüğünüz gibi paydalarımız yine eşit. İkisinin de paydası altı, altı. O zaman paylarımızı toplayacağız. bir artı dört. bir artı dört, beş eder çocuklar. Paydayı da olduğu gibi yazarız. beş bölü altı. Yaptığımız tek işlem payları toplamak. Aklınız karışmasın. Oldukça kolay. Paydalarımız eşit olduğu için sadece paylarda bulunan sayıları toplayıp olduğu gibi yazarız. Sıradaki örneğimize bakalım. Yine paylarımız, paydalarımız eşit. Hemen yapacağımız iş kesir çizgimizi çizip paydamızı olduğu gibi yazmak. Paydalarımızda on iki var çocuklar. O zaman kesirimizi, kesir çizgimizi çizip paydamıza on iki yazacağız ve paylarımızı toplayacağız. Birinci payımızda dört, ikinci payımızda beş var. dört artı beş dokuz. Sorumuzun cevabı dokuz bölü on iki. Sıradaki örneğimize bakalım. Paydalarımız eşit olduğu için paylarımızı topluyoruz. üç artı iki, beş. Sonucumuz beş bölü sekiz. Sıradaki örneğimize bakalım. Paydalarımız eşit. Belirtmeme gerek yok. Paylarımızı toplayacağız. dört, bir daha beş eder. Sonucumuz beş bölü sekiz çocuklar. Bir sonraki örnek. Paydalarımız yine eşit. Ki önümüze çıkan bütün örneklerde de eşit olacak. Paylarımızı toplayacağız. dört ve üçü toplayacağız. dört artı üç yedi eder. O zaman cevabımız yedi bölü dokuz. Sıradaki örneklerimize bakalım. yedi ve beşi toplayacağız. yedi artı beş on iki. Paydamızı aynen yazıyoruz. on iki bölü on altı çocuklar.
Sıradaki örneğimize hızlıca geçiyorum. yedi ile altıyı toplayacağız. yedi artı altı, on üç. Paydamızı da aynen yazıyoruz. Ne oldu? on üç bölü on dört. Sıradaki örneğimiz. Paydamızı aynen yazıyoruz. dokuz. Payımızı topluyoruz. dört, üç daha yedi eder. Evet. yedi bölü dokuz. Sıradaki örneğimize bakalım çocuklar. Sıradaki örneğimizde e, bu etkinlik bir eşleştirme etkinliği, ancak sizinle bir eşleştirme etkinliği yapmayacağım. Burada ben size tam sayılı kesirlerle bir e, toplama işlemi yapmamız gerekiyor. Bu da az evvel yaptığımız basit kesirlerde toplama gibi oldukça kolay bir etkinlik olacak. Yine burada da e, kesirlerimizin önünde tam sayılarımız olacak. Az evvelki örneklerimizden değişik olarak. Ama paydalarımız yine bizim eşit gelecek. Bakın burada paydamız beş ve beş. İkisinin de, iki sayımızın da paydasında ne var çocuklar? beş var. Paydalarımız eşit. O zaman yapacağımız şey kesirlerimizin ifade önlerindeki tam ifadelerine bakalım. iki, iki. iki, iki daha kaç eder çocuklar? dört. Önce kesir çizgimizi çizip dördümüzü yazıyoruz. dört tam sayımız var. Paydayı aynen yazıyoruz. Ve payları topluyoruz. iki ve biri topluyoruz. üç etti. dört tam üç bölü beş. Sıradaki örneğimize bakalım. Birinci kesirimizde bir tam sayısı varken ikinci kesirimizde herhangi bir tam sayı yok. sıfır diyebiliriz buna. bir artı sıfır bir eder çocuklar. O zaman cevabımızın tam sayı kısmında bir var. Sonra kesir çizgimizi çizeriz. Bakın çocuklar, paydalarımız eşit. Paydalara hiç karışmıyoruz zaten. Olduğu gibi yazıyoruz. altı. Sakın paydaları toplamaya kalkmayın. Bu bir yanlış olur. Bunu yapan öğrencilerimiz oluyor. Ama e, bu bir yanlış. Biz paydamızı olduğu gibi yazarız. Aynen yazarız. Yani altı artı altı eşittir on iki şeklinde yazmak yanlış. Ne yapacağız? Direkt altı olarak yazacağız. Ama paylarımızı ve tam sayı ifadelerimizi toplamamız gerekir. Şimdi biz burada bir artı sıfır olarak tam sayımızı topladık. Şimdi paylarımızı topluyoruz. üç artı iki beş eder. beş, beş bölü altı. Sıradaki örneğimize bakalım. Örnekleri çözdükçe çok daha iyi anlayacağız çocuklar. Çok daha iyi kavrayacağız çocuklar. Birinci ifademiz önünde tam sayı görünmeyen bir ifade. Yani sıfır olarak düşünebiliriz bunu. Yani sıfır tam dört bölü beş. Hatta o sıfırı da söylemeyiz. dört bölü beş deriz biz buna. İkinci ifademiz iki tam bir bölü beş. Ne yapıyorduk? Önce kesir çizgimizi çiziyorduk. Paydalarımız zaten eşit olduğu için aynen yazıyoruz. Paydamız beş. Tam sayılarımıza bakıyoruz. Birinci ifademizin sıfır, ikinci ifademizin iki tam sayısı var. sıfır ile ikiyi toplarsak iki eder. Aynen yazıyoruz iki olarak. Sıra geldi payları toplamaya. dört bir daha beş eder. Yani cevabımız ne oldu? iki tam beş bölü beş. Şimdi beş bölü beş kaç eder çocuklar? bir eder. Yani iki tam bir. iki tam bir, iki eder çocuklar. iki tam bir, iki eder çocuklar. Sıradaki örneğimize bakalım.
üç bölü, üç bölü altı ile üç bölü altıyı toplamamız gerekiyor. Önlerinde herhangi bir tam sayı ifadesi yok. Paydalarımız da zaten eşit. O zaman direkt paylarımızı toplayacağız. üç artı üç altı eder. Payımıza yazdık altıyı. Paydamız da altıydı. Ne oldu? altı bölü altı. altı bölü altı kaç eder çocuklar? altı bölü altı bir eder. Bir sayının yine kendisine bölümü bir eder çocuklar. altı bölü altı bir. Cevabımız bir. Şuradaki etkinlik dediğim gibi biz bu eşleştirme etkinliğini yapmıyoruz. Bunlar farklı soruların, farklı örneklerin çözümleri. Kafamızı karıştırmasın diye üstünü kapatayım ben şöylece. Evet, önümüzdeki örneğe bakalım. bir bölü dört ile iki bölü dört toplayacağız. Paydalarımız eşit. bir ile ikiyi toplayacağız. üç bölü dört. Bakın paylarımızdaki ifadeleri topluyoruz. Birinci payımızda bir, ikinci payımızda iki var. bir ile ikiyi toplarsak üç eder. Paydamızı da zaten toplamıyoruz. O yanılgıya düşmeyelim. Olduğu gibi yazıyoruz. üç bölü dört. Sıradaki örneğimize bakalım. Birinci ifademizin önünde herhangi bir tam sayı yok. sıfır olarak düşünebiliriz demiştik biz bunu. Önünde tam sayı yoksa sıfır. İkinci ifademizin önünde bir tam sayısı var. sıfır ile bir toplarsak bir eder. O zaman cevabımızın tam sayı kısmında bir var. biri yazdık. Cevabımızın payda kısmında topladığımız sayıların paydaları üç olduğu için cevabımızın da payda kısmında üç olacak. Peki cevabımızın pay kısmında ne olacak çocuklar? Hemen paylarımızı toplayalım. bir artı bir eşittir iki. O zaman cevabımız ne oldu çocuklar? bir tam iki bölü üç ya da bir tam üçte iki. Evet, sıradaki örneğimize bakalım. Dediğim gibi şuralar sizin kafanızı karıştırmasın çocuklar. Bunlar başka bir etkinliğin çözümleri, cevapları, parçası, etkinliğin bir parçası. Ama biz şu an o etkinliği yapmadığımız için bunlar kafamızı karıştırmasın. Biz ekrandaki sorulara odaklanalım. Şu an gördüğünüz soru iki tane tam sayılı kesrin, iki tane tam sayılı kesirli ifadenin toplaması. Çok oldukça kolay. Birinci kesirli ifademizin tam sayı kısmında üç var. İkinci tam sayı kısmımız iki. üç ile ikiyi toplarız. beş eder. İşte şuraya yazarız. Paydalarımız altı eşit. Paydamıza hiç dokunmadan olduğu gibi altıyı buraya yazdık. Paylarımızda bir artı iki topladık. Birinci kesrimizin bir var. İkinci kesrimizde iki var. Paylarımızda bir ile ikiyi topladık. İşte üç oldu. O zaman cevap nedir? beş tam üç bölü altı. Sıradaki örneğimize bakalım. Yine iki tane tam sayılı kesrin toplanması şeklinde verilmiş bize. İki tane tam sayılı kesiri toplayacağız. Paydaya karışmıyoruz. Paydayı toplamak gibi bir yanılgıya düşmeyelim. Paydayı olduğu gibi yazıyoruz çocuklar. Paydamız yedi. Tam sayılarımızı toplayalım. Birinci ifademizde bir var. İkinci ifademizde iki var. bir artı iki üç eder. üçü nereye yazıyoruz? İşte burada. Şimdi paylarımızı toplayalım. Birinci ifademizin payında üç. İkinci ifademizin payında bir var. üç artı bir dört eder. Cevabımız ne oldu çocuklar? üç tam dört bölü yedi ya da üç tam yedide dört. İkisi de aynı şey. Bakalım.
Evet, örneklerimiz e, toplama işleminin örnekleri bu kadardı. Sırada kesirlerde çıkarma işlemimiz var. Onu bir sonraki konumuz, bir sonraki videomuzda anlatacağım çocuklar. Kesirlerde toplama konusunda anlamadığınız yer olursa yorum kısmına yazarsanız bir sonraki kesirlerde çıkarma başlıklı videomuzu çekerken, anlatırken sizin anlamadığınız noktalara da açıklık getirmeye çalışırız. Daha detaylı, daha ayrıntılı anlatmaya çalışırız. Sizin de anlamanız için. Konu çok kolay. Anlamadığınız yer olursa yorum kısmında yazabilirsiniz çocuklar. İyi dersler.